Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle kışkırtma yapıyoruz. 400 bin abone özel kışkırtma.
Ne yaptım ki ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Aa! Ne yaptım ki ben? Ne yaptım? Ne yaptım abi? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım abi? Ne yaptım?
Bildiğiniz gibi abim benim saçlarımı sıfıra vurmuştu ki şu an hala uzamadı, okul açılacak. Bugün ona hayatının en kötü kışkırtmasını yapmayı planlıyorum. Çok çılgın bir kışkırtma olacak arkadaşlar. 400 bin abone olduk. Bunun için de sizlere çok teşekkür ederim. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. En az sizlerden 30 bin like bekliyorum. Şimdi hadi kışkırtmaya geçelim.
Drop that shit.
Ah! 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 Ah!
Gerizekalı. Ben daha nasıl şort giyeceğim? He? Mal herif. Mal herif. Bak. Bak. Bak insanlar gelecek kapıya. Bak beni bağırtma. Bak ya bağıracağım ya döveceğim. Bak beni bağırtma.
Ama abi ne yaptım ki?
Evet arkadaşlar, abim dışarıdan geldi. Çok yorgun. Biraz önce uyuyordu. Bir bakalım uyuyor mu?
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Ne yaptım ki?
Burak ne yapıyorsun?
Abi ne yaptım ki?
Ne yaptım ki ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Aa! Ne yaptım ki ben? Ne yaptım? Ne yaptım abi? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım abi? Ne yaptım?
Ama ne yaptım ki abi?
Kestin mi?
Ne yaptım ki?
Açsana kapıyı. Kapıyı açsana.
Niye?
Kapıyı aç, bir şey yapmayacağım.
Tamam ben bir şey yapmadım ki.
Tamam, kapıyı aç, bir şey yapmayacağım. Gözüm yanıyor hadi. Hadi gözüm yanıyor.
Bir dakika abi. Nasıl tipsin?
Seni çocuğum. Seni. Bak beni rahat bırak. Beni rahat bırak, anladın mı? Gerizekalı ya. Yemin ediyorum. Bak vallahi elimde kalır. Bak bak bağırtma beni. Bak bağırtma beni. Bak, bak elimde kalır.
Ne yaptım ki abi?
Gerizekalı, burayı kestiğin zaman bunu komple kesmen lazım.
Bir dakika abi, bakabilir miyim gel?
Bak sen Burak benim üstüm açık. Bak benim üstümde bir şey, kıyafet yok.
Doğru söylüyorsun abi, özür dilerim.
Bak böyle çekilmez. Bak çekiyorsun hala. Bak üstüm açık. Oğlum vallahi
Tamam tamam.
Kaputo kaydı, salak mısın sen ya?
Bir dakika abi, sadece şuraya bakacağım. Abi sadece şuraya bakacağım.
Ya onları da getirmiş. Burak kaldır onları. Bak kaldır onları. Bak beni çekme, bak benim üstüm açık. Benim üstüm açık bak. Çocuk var mısın? Bak üstüm açık. Burak vallahi bak onu bırak döveyim seni bak. Lan çekmesene.
Tamam tamam. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Sen ne diyorsun, ne diyorsun? Gel bakayım buraya, sen ne diyorsun?
Ya çocuk sen bunu kestin, bunun her yerini kesmen lazım. Bak beni çekme Burak, benim üstüm açık bak.
Sen ne diyorsun?
Bak benim üstüm açık bak.
Sen bana onu söyle.
Lan beni çekme. Ya bak niye bağırtıyorsun be, bak komşular komşular gelecek bak çek.
Oğlum sen ne diyorsun, bana onu söyle. Tamam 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 abi.
Geç oraya. Geç oraya.
Ne izliyorsunuz lan? Ne izliyorsunuz? Dayağı ben yiyorum lan burada. O hala izliyor. Like atsana. Like.
Ah. Bu şimdi nasıl olacak?
Abi şimdi bunu kesiyorsun, tamam mı? Bir de bir şey diyeceğim. Abi beni neden dövdün?
Bak şunu kaldır, tamam mı? Ciddi diyorum, elimde kalırsın.
Tamam da ben ne yaptım ki? Abi.
Tamam beni bırak bir. Beni bırak, dışarı çıkacağım.
Abi.
Ben dışarı çıkacağım.
Ne yaptım ki?
Gerizekalı. Ya. Gerizekalı. Ben daha nasıl çok yiyeceğim? He? Mal herif. Mal herif. Bak. Bak. Bak insanlar gelecek kapıya. Bak beni bağırtma. Bak ya bağıracağım ya döveceğim. Bak beni bağırtma.
Ama abi ne yaptım ki?
Senin kadar gerizekalı bir adamı görmedim ben ya.
Telefonum nerede? 155 arayacağım. Arkadaşlar ben daha tatmin olmadım. Onu banyoda delirteceğiz. Onu daha banyoda delirteceğiz. Anladınız mı? Kışkırtma bitmez. Benim saçımı kesti, saçımı.
Ver şunu bana.
Ama abi ben ne yaptım ki?
Ver!
Abi dur abi.
Ver!
Aa! Abi ne yapıyorsun abi?
Beni bir daha çekip atar. Bak bitti, tamam mı? Bir daha seninle video çekmiyorum bak.
Aa!
Bir daha seninle video çekmiyorum.
Oğlum.
Bak bırak beni.
Oğlum o kamera 4 milyar lan.
Bir ilgilendirmez bak, ben daha çıkmıyorum videolar, tamam mı? Beni ilgilendirmez.
Abi ne yap?
Bir daha bak beni videolarına çağırma. Siktir git al o kameranı, tamam mı? Beni bir daha videolarına çağırma çocuğum.
Oğlum.
Gerizekalı.
Ah başladı. Arkadaşlar kameram. Kameram öldü arkadaşlar. Kameram öldü. Ben de bunun intikamını almazsam. Ben de bunun intikamını almazsam.
Burak! Burak! Bak Burak göz sabunluyor.
Ama ne yaptım ki?
Oğlum sabunluyor. Bak çekme ya, ben banyodayım ya, sen ne kadar gerizekalı bir insansın. Oğlum sen böyle değildin küçükken. Bak vallahi gerizekalısın. Bak beni çekme. Banyo yapıyorum. Beni çekme.
Efendim abi anlamadım. Bir daha tekrarlar mısın? Bütün cümleni tekrardan söylemeni rica ediyorum. Anlamadım da. Duyamadım.
Bak döveceğim seni. Abdest alıyorum bak. Bak ben burada abdest alıyorum. Bak döveceğim seni. Bak. Of. Başım ağrıdı ya.
Saatler olsun abi.
Tamam, tamam git.
Abdestin kabul olsun.
Tamam git.
Abdestin kabul olsun.
Aç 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 polis. Senin ecdadını s**eyim ben. Ecdadını s**eyim senin ben. Geri zekalı, üstüm açık olsa ne yapacaksın? Geri zekalı. Geri zekalı.